Evet arkadaşlar. Şimdi biz ürünü atmaya devam ediyoruz. Şimdi başıma takmak için şöyle bir aparat aldım. Telefonu. Şu an başımda. İnşallah güzeldir video. Göremiyorum. Şimdi ürünümüz buydu. Efe kalsiyum sülfat adında bir ürün verdi arkadaş. Dediğim gibi hediye. Şöyle iz düşümünü atıyorsunuz arkadaşlar. Tabii sonrasında çapalarsanız iyi olur. Ben zaten çapaladığım için bugün öğleden sonra yağışlı olduğu için toprağa zaten karışacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten hazır çapalanmış halde. Bu şekilde dört çuval var. Yani toplamda yüz kilo. Bu şekilde iz düşümüne atıyoruz. Şurada yaklaşık iki çuvalımız daha var. Bunları buraya getireceğiz arkadaşlar. dört çuvalı da buraya atacağım. Başka götüreceğim yer yok. Çünkü burada deneyeceğim bu ürünü. Faydası olacak mı? Olmayacak mı? Hep beraber görürüz. Bu seneki verimde. Kireç alışımlı bir şey. İnşallah görüntü iyidir. Çünkü şu an telefon kafamın üstünde arkadaşlar. Ben bir yandan bunu atmaya devam ediyorum. Şöyle çapaladığımız noktalara doğru daha çok. Şu ocağı unuttuk. Orada. Şunun çok arkasına doğru gidemiyoruz zaten. Şuna doğru atacağız. İki çuvalımız kaldı. İki buçuk hatta. Bir tane çuval biraz topaklanmış arkadaşlar. Az bir şey. Depoda üstüne su damlamış. O da en alttaki zaten. O da bitiyor zaten şu an. Bu attığım son bitiyor. Şöyle iz düşümüne doğru bu şekilde atıyorsunuz. Fındığın dibine kesinlikle atmıyorsunuz arkadaşlar. Fındığın dibinde kök bulamazsınız. Oradaki kökler yaşlıdır. Yaşlı köklerdir. O yüzden iz düşümüne atıyorsunuz her zaman. Kovamızda sapı çıktı.
Biraz fazla fazla attık ama inşallah yetireceğiz. İki çuvalım daha kaldı. Bunlar iki buçuk çuval. Yeter abi. Yeter mutlaka. Bu firmaya kendisine Allah razı olsun. Kalsiyum kükürt oranı diyor. Kireç karışımlı bir ürün zaten belli. Efe kalsiyum sülfat diye geçiyor. Efe Cips'in bir ürünü. Ücretsiz verdi arkadaşlar. Kişi başı yüz kilo. Fındık kursuna gidenlere Sakarya Tarım, Tarım Fuarı'nda bu şekilde bir jest yaptı. Firmasına teşekkür ediyoruz. Eğer bu videoyu izlerse. Tabi bu ürünleri atarken arkadaşlar maske kullanmayı genelde unutmayın. Sen kullanıyor musun diyorsanız hayır. <laughs> Unuttum maalesef. Cebimde küçük bir maske var ama deform olmuş. Ama bordo bulamaca atarken özel bir maske aldım. Onu herkese göstereceğim. İnternetten almıştım. Baya, bayağı bir kaliteli bir ürün. Gördüğünüz gibi atmaya devam ediyoruz. Ha, iki çuvalımız bile var. Fazlasıyla yeter. Onların hepsini burada bitireceğiz arkadaşlar. Fazla fazla atacağız. Çünkü artık koyacak yerim de yok. Zaten diğer tarlalarımıza kireç uygulaması yaptık. Kireci her yıl atmıyorsunuz. Ortalama üç dört yılda bir atılıyor arkadaşlar. Tabi kireç atmadan önce öncelikle toprak analizi yapmanız lazım. Bazı tarlalarda kireç az iken bazı tarlalarda kireç fazla çıkıyor. Benim tarlalarımda kireç eksikliği var. Toprak analizi şart arkadaşlar. Ezber atmayın. Şimdi bizim Ereğli'nin bazı köylerinde kireç fazla. Bizim köylerde kireç az. Herkesin arazisi farklı. Bundan dolayı analiz yapmadan kesinlikle atmayın ezbere. Analiz şart arkadaşlar. Bu tür durumlarda toprak analizi şart. Gördüğünüz gibi bu şekilde uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi son iki çuvalımız kaldı. Zaten iki çuval da şu ocakları anca getiririz. Fazla fazla atıyorum. Bunu tekrar geri götüremem. Atacak yerim de yok çünkü. Yoksa heba olacak arkadaşlar. Ücretsiz verilen bir şeydi bu. Arkadaşın ürüne heba olmasın, yazık, günahtır. Bakalım burada deneyeceğiz.
Faydası olacak mı? İnşallah olur. Ürünü methetti arkadaş. Bakalım. Biz atılalım da. Şöyle. Son iki çuvalımız, hatta bir buçuk çuvalımız. Bununla birlikte iki çuval da toplam. Zaten çok da kalmadı. beş. dokuz ocağımız kalmış. Hatta şununla birlikte on. Yeterlidir. Şöyle. İz düşümüne gördüğünüz gibi bu şekilde atıyoruz. Şöyle bir ürünlerim var. Fazla fazla atıyorum arkadaşlar. Zaten dediğim gibi tamamını burada bitireceğiz. Umarım video iyidir. Arkadaşlar destek için abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayalım. Yorumlarınız benim için önemli. Siz büyüklerimizden yorum almak önemli. Siz daha tecrübeli insanlarsınız. Ben bu işte dediğim gibi son iki yıldır gönül verdim. Onun öncesinde bana bağ bahçe deseniz ne işim olurdu derdim. Ama sonra bir heves başladı arkadaşlar. Çünkü ticaretten bıktım. İnsanlarla uğraşmaktan bıktım. Böyle köye gelip stres atıyorum. İnsan yoruluyor ama olsun ya. Sorun değil benim için gerçekten. Şimdi ben bugün hiç dinlenmedim. Yarın işe devam, esnaflığa. Haftaya hava iyi olursa bordo bulamacı. Kendimiz hazırlayacağız. Bir de onu atacağız. Her haftamız böyle yoğun geçiyor. Ama zaten haftaya da bordo bulamacını bitirince artık tarlalarda bir işim kalmıyor arkadaşlar. Bugün de kestiğimiz dalları toplayabilirsek artık kolay kolay gelmez. Zaten kar yağdı yağacak. Bazı Ereğli'nin yüksek köylerine yağmur başlamış. Şöyle at ata gidiyoruz. Çok kalmadı. Zaten bir buçuk çuvalımız var. Ocaklar da neredeyse bitti. beş altı tane kaldı. Tam tarlamıza etti. Ürün fazlasıyla etti. Fazla fazla attık hatta.
Tamamıyla ücretsiz verdi arkadaşlar bu firma bu ürünleri bize. bin iki yüz ton, bir ton iki yüz kilo daha doğrusu. bir ton iki yüz kilo ürün dağıttı böyle. on iki kişiye. Yani herkes yapmaz arkadaşlar. Sonuçta bu torbası kaç para bilmiyorum ama otuz lira da olsa, elli lira da olsa bir maliyet. Firma sahibi gerçekten sağ olsun böyle bir jest çekti. Seneye buradaki verimi göreceğiz bu sene inşallah. Bakalım katkısı olacak mı? Şöyle iz düşümüne atıyoruz. Çapalaması tavsiye edilmiş. Ben geçen hafta çapaladım burayı. Hatta ondan önceki hafta pardon. Toprak zaten yumuşak. Ve bugün öğleden sonra yağış var. Direkt toprağa karışacaktır. Gördüğünüz gibi çapalanmış bir vaziyette. Zaten son iki üç ocak kaldı. Bizim de son torbamız kaldı. Tam bu tarlaya yeterlik olmuş. Son torbamızı alalım. Şunları, şu dört tane yetireceğiz arkadaşlar. Son torbaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde iz düşümüne ürünü atıyoruz. Sakın ha ocak dibine böyle atmayın arkadaşlar. Hiçbir faydası olmaz. Ocak dibine atacağınız üründen hiç fayda göremezsiniz. Kılcal kökler iz düşümüne düş- denk geliyor. Ee, ondan dolayı iz düşümüne atmanız gerekiyor. İnternetteki bazı bilgiler yanlış. Kimisi tam dibine atıyor kar yağmışçasına. Bakın şu dalların hep temizlenmesi lazım arkadaşlar. Bunları vakit buldukça temizleyeceğiz. Şu an biraz kötü dikilmiş. Açamadım bunu. Normalde kısa pimi çekince otomatik açılıyor ama bu karışmış arkadaşlar. İkisi de uzundu. Herhalde şuradan bırakıyor ama o noktayı bir yakalayabilirsek.
İnşallah. Hop. Bu şekilde açıyoruz ve son çuvalımız. Şöyle çuvalı da yanımıza alalım. Tarlamız bu, dediğim gibi burası hiç budama yapılmadı. Dallar birbirinde gördüğünüz gibi. Bunları hep ayıklayacağım. Vakit buldukça. Belki haftaya yaparız. Burayı bitirdikten sonra fındık dikime gideceğiz. İnşallah çıkabilirsek. Oranın yolu şu an bayağı kötüdür arkadaşlar. Geçen hafta öyle zor çıktım. Ki bu hafta zemin daha da çamur. Yağış yağdı kaç gün boyunca. Tabii yoruldum ya. İnsanı yoruyor arkadaşlar bu işler. Daha ne yaptım diye gelirsiniz ama ürün taşıyor. Onu yap, bunu yap. Koşturmaca. Ben Ereğli'den geliyorum. Ereğli'den buraya yol. Tarlaya gelmeden yarım saatlik yoldan geliyorum zaten. Şöyle çapaladığımız yerlere doğru atıyorum. Daha iyi karışsın diye. Çünkü bugün öğleden sonra yağış gözüküyor. Direkt bu çapaladığımız yerlerden kanala doğru, kılcal damarlara doğru gidecektir. İz düşümüne doğru bu şekilde atıyorsunuz. Ocağın içine atılmaz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar o şekilde atıyor. Yanlış bir bilgi. Çünkü fındığın asıl vitamin aldığı, yani topraktan ürünü aldığı damarlar bu taraflarda olur. O taraflarda kalın kökler olur. Kalın kökler zaten verim için değildir arkadaşlar. Ağacın tutunması içindir daha çok. Fındık almak istediği ürünü ince damarlardan, ince kılcal köklerden alır yani. Kendi vücudunuz gibi düşün. Asıl şey yapan ürünler kılcal kökler. Evet, son ocağımız. Ama ürünümüz yarım çuval arttı. Onu da şuraya doğru atacağız zaten. Giderken de gördüğümüz yerler, boş yerlere atarız. Bitti. Hatta yarım çuval bile yok. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Kafamın üstünde zaten. Bir kafa bandı aldım.
Bir tane aksiyon kamera almak istiyorum ama nasip olursa. Şu an telefonla kayıt yapıyoruz. Evet, ürünümüz arttı. Şuralara doğru atmamışız. Buralarda atalım. Hatta tam denk geldi arkadaşlar. Şöyle fazla fazla atıyoruz. Atmadığımız yer kalmadı galiba. Şuralara doğru da atmışız da. Burası dağ fındığı. Tozlaması için dağ fındığı daha iyi oluyor arkadaşlar. Son ürünler. Şöyle az attığımız yerlere doğru geziyoruz. Bazı noktaları az az atmışız. Bol bol attık. Ürün veren arkadaşım tekrar Allah razı olsun diyorum. Efe kalsiyum sülfat şuraya doğru da atalım madem. Efe Cips ürünü. Reklam yapıyor gibi oldum ama ben katkısından dolayı kendisine çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tabii reklam da olsun arkadaşım. Kafamda telefon da sallanıyordur. Çünkü ücretsiz verdi. Yani üreticiye hiç para almadan. Çok sert vurmayın kovaya. Sert bir kova kırılır. Evet. Hiç para almadan verdiği için arkadaşlar. Tabii bir reklamı hak ediyor arkadaş. Kendisinden Allah razı olsun diyoruz. Ürününü bu bahçede kullandık. Bakalım. İnşallah faydasını görürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi araziye doğru çıkmaya çalışacağım. Yol biraz tehlikeli olduğu için videosu olmayacaktır. Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Fındık ekimine gidiyoruz. Arazi zor. Dediğim gibi İnşallah çıkabiliriz. Arazide videoya devam etmek üzere arkadaşlar. Herkese şimdilik iyi günler.